HEPİNİZE MERHABA GENÇLER. BUGÜN SİZLERLE BİRLİKTE Minecraft 1.16.5 xray kurulumu yapıyoruz arkadaşlar. Texture Pack değil. Texture Pack değil. Mod kurulumu. xray mod. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan hemen kuruluma geçelim. Arkadaşlar öncelikle sizde bir tane Minecraft Launcher veya T Launcher olması lazım. Ben de normal bu şeyden gireceğim. Şansa da güncelleme almış. Hemen güncelleme olsun, geri geliyoruz. Arkadaşlar yüklemeyi yaptım. Birkaç yapılacak şeyler de vardı. Onları da yaptım, geldim. İlk başta sizde bir şey olması lazım. 1.16.5 açık olması lazım. Ve eğer açık değilse, yani böyle yüklü değilse, daha önce hiç 1.16.5 girmediyseniz bir 1.16.5 yapıp oyuna yapın. Çünkü bunun dosya konumunu açmanız lazım. Hemen Windows R yaparak yüzde appdata yüzde buraya açıklama kısmında bunu yazacağım. Bunu yazıyorsunuz, giriyorsunuz ve böyle bir şey geliyor ekranınızda. Buradan Minecraft'ı tıklayıp buradan versiyonsa giriyorsunuz arkadaşlar. Burada benim şu ana kadar girdiğim bütün sürümler gözüktü. T-Launcher'da olsun, Minecraft Premium'da olsun. Her yerde, yani Minecraft bulunduran herhangi bir klientte girdiğim, oynadığım sürümler burada mevcut. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız burada? Bura 1.16.5 burada olması lazım. Şimdi hemen Google'a giriyoruz. Ben bu linki de vereceğim size. Bu linkten bu dosyayı indiriyoruz. Bu reklamı kapatırsınız. Bu burada indikten sonra bu siteyi kapatabilirsiniz. Böyle olduktan sonra bu siteyi kapatın. İndirilenler arkadaşlar. İndirilenlere giriyoruz. Böyle bir şey geliyor. Bunu alıp masa üstüne şöyle getirelim. Ve buna çift tıklayalım. Buradan bize sürümü seçmesini isteyecek. Burada istediğimiz yere yapabiliriz. Ben 1.16.5 isteyeceğim, yapmasını istiyorum. 1.16.5 Optifine de yapabiliriz mesela ama ben normal sadece 1.16.5 istiyorum. 1.16.5 install dedim. Ok dedim. Başarıyla tamam. Bak buraya da fark ettiyseniz geldi arkadaşlar hemen. Ondan sonra burayı da kapatabilirsiniz. Bunu da istediğiniz bir yere atabilirsiniz. Ben de yine indirilenlerde bırakacağım. Sonra buradan bir yere gelmesi lazım. Daha doğrusu gelmemesi lazım. İlk başta sizin bir client kapatıp tekrar açmanız lazım arkadaşlar. Çünkü oyun dosyalarının kendisi yeniden yüklemesi lazım. Şimdi bak gördüğünüz gibi hemen burada geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Sonra buradan oynaya basalım. Oyna diyelim. Hazırlanıyor. Burada bu yüklensin. Arkadaşlar bu arada bunun daha üst modelleri de gelecek. Mesela 1.10, 1.17, yakında 1.18 sürümü de çıkar büyük ihtimal. Onun da videosunu çekerim. Yani takipte kalın, bir üst sürümleri de gelecek. Merak etmeyin. Sadece 1.16.5 değil, sürümleri de gelecek. Hemen oyunumuz açılsın.
Açıldı hemen oyunumuz. Buradan tek oyunculuğu dedim. Yeni bir dünya oluştur. Ben hileleri izin ver açık yapacağım. Game modu falan da geçmemiz lazım. Direkt yeni dünya oluştur dedim arkadaşlar. Hemen bir yeni dünya oluşturalım. Hemen bir dünya girelim. Hemen bir test edelim. Bu arada arkadaşlar X-Ray'dan başka özellikleri de var bunun. Onları da birazdan göstereceğim. Arkadaşlar şimdi oyuna girdik. Bak şöyle V'ye bastığımızda zoom yapıyor. Ben F5 atamıştım ama neyse. Hemen şuradan kontrollerden denetimler. Hemen ben şuradan kendi ayarlarımı yapayım. Mesela bunu arkadaşlar rastgele bir çubuğa atayım. Bunu neye atayalım? Bu önemli değil. Bunu slash'a değil de buna atayalım. Bunu da gidelim. Nereye atalım? Buraya atayalım. Komut açma falan bunları ellemiyoruz. Bu F5 ben V'yi alayım. V'de kullanıyorum çünkü. Gelişimler. Bunu K'ye alalım. K'de bir şey yok. Şimdi arkadaşlar işte burası Cave Finder. Yani bu Cave Finder eğer şey demek. Mağara bulucu demek. Eğer mağaraları bulmak istiyorsanız hemen şöyle göstereyim. Arkadaşlar kaldık biz böyle. Aynen. Hemen şunları yapayım. En aşağıdadır bu arada arkadaşlar X-ray yeri. Zoom'u ben buradan alıp Z'ye atamak istiyorum. Tamam dedim. Hemen şöyle C'ye basıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar karanlık diyebilirsiniz. Haklısınız da karanlık biraz. Onun için de hemen seçenekler, denetimler en aşağı inip burada full bright var. Yani tam görüş. Hemen oyun içine gelip şu an L'ye bastım. Hiçbir şey değişmedi değil mi? Ama C'ye bastığımda farkı gördünüz arkadaşlar. Aa bak orada 3 tane Enderman var. Mesela canlıları da gösteriyor. Arkadaşlar. Tamam, C'yi kapatalım. Şimdi X'e bastığımız anda gördüğünüz gibi bütün her yer gözüküyor. Sol üstte FPS'imiz gözüküyor, koordinatlarımız gözüküyor. Gördüğünüz gibi canlılar gözüküyor. Mesela şimdi aa bak şurada bir tane mineshaft var mesela. Arkadaşlar. Aa bak burada bir tane kömür var mesela. Dağın hemen şuralarda bir yerlerde. Gördüğünüz gibi hemen bir bloğun arkasında. Hemen şimdi ben Game Mode Creative'e gitmek istiyorum. X'e basalım. Bakın mesela şurada kısa bir tane yerde şöyle demir varmış. Bakalım demirimiz var mı? Var. Yani test benden, garantisi benden. Şuradan hemen mineshaft gözüküyor. Bayağı büyük bir mineshaft'e benziyor. Dungeons falan. Şu anlık göremedim. Tabi oradan bakın elmaslar gözükebiliyor. Bir saniye hemen şöyle. Daha alışamadım kontrolleri biraz değişik. Bak, mesela bak orada çok zümrüt var. Büyük ihtimal dağın altına denk geliyor. Aynen. Dağın altı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Orada zümrütler var. Onlar var, bunlar var. Optifine kurmamıza gerek yok. Bu zoom özelliği var. Mesela bak orada bir tane chest gördüm. Zümrüt var bir ya bayağı. Şöyle bakalım lapis. Bak lapis taktiği. Büyük ihtimal şurası north olacak. Bakalım, yok, soğutmuş burası. Burası mı north? Aynen. Büyük ihtimal şuradaki lapis taktiği işe yarıyor. Buradaki işe yaramıyor. Yani her lapis taktiği de işe yaramıyormuş arkadaşlar. Bunu da kanıtlamış olduk. Şimdi arkadaşlar hemen diğer özelliğe geçelim. Diğer özelliklere geçelim daha doğrusu. Fly Speed. Bunları hemen göstereyim size. Fly, bu fly'ınızı açar. Game Mode Survival'da olsanız bile artıya atadım ben bunu. Hemen şöyle bir Game Mode Survival dedim. Buradan artıya bastım ve fly'ım oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Survival'dayım. Ama hiçbir şekilde ne fall damage alıyorum. Ama böyle koştuğunuz zaman da biraz fazla açlık yiyor. Arkadaşlar haberiniz olsun. Bakın deli gibi açlık yiyor. Bu sorunu var ama bence fly güzel. Denetimler diyelim. Diğer fly speed var mesela burada. Bunu hemen şunu atayalım. Bunu da ne atalım? 5'e atayalım. Arkadaşlar 5'e bastığımda tabi bu normal WASD'nin üstündeki değil, Numlock'taki tuşlar. 5'e bastığım anda bak speed'imi arttırıyor. Gördünüz mü? Bak gördünüz mü? Şu an CTRL'e basmıyorum hiç. Hatta şöyle 500'e kadar çıkartabiliyoruz. Şöyle CTRL'e basarsam deli gibi hızlı gidiyoruz. Ama deli gibi de acıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, sadece normal giderek ne kadar hızlı gittiğimi görebiliyorsunuz. Koordinatlardan fark ediyorsunuz. Hemen bunu şu yıldız işaretine basarak düşürelim, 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 düşürelim. En fazla %25 oluyor arkadaşlar. Bu da çok aşırı yavaş. Şöyle gittikçe hızlanıyor, düşüyor. Bu kadar arkadaşlar. Ama şu an artıya bassam, şu artıya bassam olmuyor. Ha, anladım. Tamam. Game mode işlevi görüyor arkadaşlar. Yani böyle iki kere bastığınızda mesela atıyorum, orman yanıyor. Başka özelliği yok diye sanıyorum. Aynen öyle. Başka Cave Finder yaptık. Fly'ları yaptık. Fullbright. Şimdi bir özelliğimiz kaldı. X-Ray GUI. J'ye basmak. J'ye basıyorum. Ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle şeyler gözüküyor. Mesela buradan ne yapalım?
Ne yapalım buradan? Toprak yap, yok. Toprak yapalım. Ya dur, toprak biraz şey olur. Mesela çakıl. Çakıl yapalım arkadaşlar. Burada Enable X-Ray var. Start Flying on Fly Capers var. Bayağıdan beri video gelmiyor. Bunu biliyorum. Hem video fikri bulamıyorum. Hem de bu arada gençler, video fikri bulamıyorum derken aklıma geldi. Bundan sonra ne tarz videolar geldi? Aşağıda yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de bundan sonra ona göre videolar çekmeye çalışırım. Bu arada burada bir glitch olmuş büyük ihtimalle, aynen. Tavuk var burada. Ne videolar çekmeyi istiyorsanız, gameplay mi yoksa böyle mod tanıtımı veya mod tanıtımı istiyorsanız hangi mod tanıtımları, ne mod tanıtımları. Mesela farklı oyunlar çekebiliriz. İlla Minecraft olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Yani isterseniz GTA 5 çekebiliriz. Atıyorum başka oyunlar çekebiliriz. Yani istediğiniz bir şey varsa bana söyleyin. Ben onun videosunu çekmeye çalışırım arkadaşlar. X-Ray GUI'den bir de şöyle bir şey deneyecektik. Ne açmıştık? Biz çakıl değil mi? Yani X'e basalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çakılları da gösteriyor artık. Çakıl mı istiyorsunuz? Aha da size çakıl. Yavaş şöyle kapatalım. İstediğiniz kadar çakıl. Yani anlayacağınız arkadaşlar çok kullanışlı. Böyle eğer suları istemiyorsanız da kapatabilirsiniz. Oradan weather yazarak İngilizcesini yazacaksınız arkadaşlar. Program şey olduğu için. Mesela bakın buradan Cave Finder da var. Burada Cave Finder'da nelerin olacağını da yapabilirsiniz. Buradan şeker kamışı, şakayık, inci çiçeği falan. Bunların hepsi var arkadaşlar. Yosunu kırık taş falan, bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Burada kornasların şeylerini böyle renklerini falan yapmışlar. Buradan Start Flying, bunu bilmiyorum. Ama büyük ihtimal fly ile alakalı bir şey. Fly başlatma büyük ihtimal anahtar şeylerle, klavyeden belli tuşlarla fly'ı açma tarzı bir şey. İngilizcem tam ona yetmiyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi X-Ray'ımız bu şekilde. Arkadaşlar hemen şöyle bir sizin için biraz gezdim. Aslında kendim de yapabilirdim. Arkamda yok gidilmiş bir köy var. Şimdi sizle beraber bir gidelim Nether'a bakalım. Nether'da neler var. Hemen şöyle bir Nether'a girdik. Şans da çok kötü yerde doğduk bu arada. Ben de şöyle direkt yukarı doğru kalacağım. Çıkmadım aga.
Arkadaşlar şöyle C ile baksam. Arkadaşlar hemen şöyle düzgün bir yere geçelim. Hemen şöyle bir tane de ne der kazma vereceğim kendime. X'e bastım. Ve görmüş olduğunuz gibi bütün, yanlışlıkla kapattım. Bütün her şey gözüküyor. Antik kalıntılar var mesela bak burada. Altımız lav. Çok kazmak istemiyorum. Hatta kazsam ne fayda. Zaten game mode'dayım. Şöyle yukarı çıkabilsem. Nasıl aslında şurası. Ben X-ray kapatayım. İşte bu bazen tek pack'ler bu sıkıntıyı yaratabiliyor. Hiç oraya gidiş yok mu? Heh, tamam bulduk. Böyle lav olmayan bir yerde insan. Tamam bulduk. Şöyle bir yerden inelim. Hemen bir antik kalıntı avına inelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar antik kalıntılar öyle gözüküyor. Şöyle hemen gidelim. Ne hangisine gidelim? Şuna gidelim. Hatta şuna gidelim. Şu daha yakın. Gördüğünüz gibi antik kalıntı değil mi? Hemen bakın şurada bir blok kırdığımda hop antik kalıntı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar %100 çalışıyor. Ne durumda böyle. X'e basalım. Çakıllara göstermiştik en son. Çakıllar hala burada gözüküyor. Onun dışında gösterebileceğim fazla bir özellik yok diye düşünüyorum. Hemen şöyle kapatalım. Çıkalım yukarıda. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yakında bunun daha değişik sürümleri de gelecek. 1.17, 1.18. Yakında hatta 1.18'i çekmeyi düşünüyorum. Çünkü en yeni sürümlerden biri o. Her launcher'a geldi. Yakında onu da çekmeyi düşünüyorum. Destek olarak bir like butonuna basarsanız, kanalım o kırmızı butonuna basarsanız, onu bir yok edip gri yaparsanız beni cidden çok sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.